Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün ex partnerle ilgili yine bir açılım yapacağız. Yeniden güzel bir açılım yapacağız. Umarım her şey gönlünüzce olur şimdiden. Ben hemen çok da lafı uzatmadan kartlarımı kırmak istiyorum.
About myself today.
Şöyle bugün 9 tane bir kart alalım.
About my I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues.
Yine klasik duygu, düşünce, adım var mı, neler bekliyor tarzında hepsine cevap vermesini niyet ederek kartlarımı açıp geliyorum. Şimdi şunu söyleyebilirim ilk olarak. Şimdi bu kişiye baktığımızda aslında hoş bir insan. Yani gerçekten burada sizin kalbinizi derinden çalmış. Hatta burada hani o kadar zekice, o kadar kıvrak bir şekilde aklını kullanmış ki sizi etkisi altına çok çabuk almış birinden bahsediyorum. Bu kişi keza gerçekten dediğim gibi hem çok akıllı hem sizi tanıyan ya da hani kadınlara karşı nasıl yaklaşması konusunda aslında çok iyi bilgi sahibi olan biri olabilir.
Watching part
Ve burada hani bu karakteri aslında kişiyi size karşı böyle çeken özelliklerinden biri olabilir. Çünkü sizde şöyle bir hissiyat seziyorum. Sanki bu kişiyle tanıştığınızda ilk flörtleşme döneminizde kişinin aslında eski flörtleriniz ya da eski ilişkilerinizdeki gibi biri olmadığını, sizin için daha farklı, daha özel bir anlam ifade ettiğini ve burada hani ondan dolayı birazcık daha bu kişiyle olan durumunuz sanki hani bir noktada daha fazla böyle birbirinize bağlanmış ve büyük bir çekim hissiyatı içerisine girmişsiniz gibi gözüküyor. Öte taraftan da aslında kişi başta gerçekten dediğim gibi çok mantıksal, çok zekice size yaklaşmış. Fakat burada aranızdaki bağ arttıkça, aranızdaki bağımlılık, konuşma, sevgi arttıkça ve sizin ona karşı bağımlılığınızı gördüğünüz noktada da aslında burada narsistlik, bencillik, manipülasyon, işte benim istediğimi yapacaksın, bu şekilde olacak. Yani burada haklıyken haklı olma, haksızken sürekli haklıyı oynama modunda ilerlemiş gibi gözüküyor. Yani kişide şöyle bir izlenim seziyorum. <clears throat> Tamam hani burada evet gerçekten çok uğraşmış, sizi kalbine sokabilmek için çok uğraşmış keza ama <clears throat> çok pardon.
Öte taraftan da aslında sizin yanınızdayken de kendisi de bu kadar rahat hissediyormuş. Çok mutlu, huzurlu, hani bir şekilde ona iyi geldiğinizi, bir şekilde hala şu anda da hala iyi geldiğinizi ve en önemlisi kendimi diyor bak rahat olarak bırakabileceğim biri var. Yani burada sizin ona karşı hep böyle bir huzur gösterdiğinizi söylüyor ve bundan rahatlık bulmuş kişi. Yani bundan birazcık daha böyle rahatlık hissetmiş diyebilirim. Çünkü kişi gerçekten dediğim gibi hem narsistlikten birazcık daha yana, <clears throat> hem de sevgisel anlamda birazcık daha ilgi bekliyor. Yani bu kişiyi birazcık daha pohpohlamak gerekebilir ki yakın geçmişte muhtemelen hani kişinin bu davranışını fark ettiniz ve burada kişi gitmesin diye sevgi, saygı, hani ne varsa burada gururunuzu ayaklar altınıza bile almış olabilirsiniz. Sırf kişi gitmesin, sırf kişi bu ilişkiyi mahvetmesin diye, sizden bir ayrılık, bir kopuş yaşatmasın diye. Ve o noktada birazcık daha aslında siz ne kadar çabalasanız da bakın kişinin çok umrunda olmamış gibi gözüküyor. Yani kişi birazcık daha burada sessiz kalan taraf olmuş. Ve akabinde de aslında bakın şöyle bir durum var ve muhtemelen yaşanmış bir durumdan bahsediyorum. Kişi araya üçüncü kişiyi sokmuş olabilir. Yani burada yaşanılan bir farklı bir insanı hayatına alması, aldatması gibi durumlar ki bunlar ortaya çıkmış ve son zamanlarda zaten belki de bakın bunu hissettiniz. Çünkü yakın geçmişte <clears throat> aslında kişinin dediğim gibi ilgi kaybının azalması, ilgisiz kalması, ilgisiz bırakması sizi, bu tarz durumlar gündeme geldiği için zaten içten içe zaten bunu düşünmüşsünüz. Acaba başkası mı var? Hani acaba hani bana bu kadar ilgi kaybının olmasının sebebi ne? Ya da gerçekten hani benden soğudu mu, benden sıkıldı mı tarzında bir durumdan bahsediyorum. Ve böyle bir şey yaşandığı için de açıkçası bu durum biraz sizi zorlamış. Hatta şunu hissediyorum. Sanki bunu hissettiniz. Hatta belki bir şeylerini yakaladınız. Ama bir süre sessiz kalmış olabilirsiniz. Bir süre içinize kapanmış ve tam böyle bir süreci değerlendirme moduna girmiş olabilirsiniz öte taraftan. Çünkü şu var burada. Ben evet bakın sana diyor hata yaptım, seni aldattım, hayatımdan çıkardım. Ki burada aslında bunu yaparken bile hiçbir şekilde senin gideceğini düşünmüyordum. Yani sizin burada hatanız şey olmuş birazcık. Kişiyi pohpohlamak, sürekli tek taraflı bir şekilde ilgi göstermek ve kişi sizden asla hani gitmeyeceğinden emin olmuş bakın.
Kişiye bu izlenimi yarattığınız için, hani bu şekilde bir enerji gönderdiğiniz için hani kişide artık bir netlik var. Hani ben ne yaparsam yapayım, hani gece gelip geleceğim yer senin yanın, seninle kuracağım ilişki, yine farklı birine gidersem döneceğim yer senin yanın. Yani hani bunu kafasında bellemiş ve hani bunun enerjiden çıkması kesinlikle gerekiyor. Ve tam merkezde de diyor ki zaten bakın aranızda bir yüzleşme yaşanmış yakın geçmişte ama hani sanki bu yüzleşme birazcık daha böyle havada kalmış gibi. Tam olarak aklınızdaki sorular cevaplanmamış. Yani hala böyle bir takım belirsizliklerin olduğunu, bir takım durumların olduğunu söyleyebilirim. Şu anki süreçte iki tarafta, siz de kişi de birazcık daha nasıl bir enerjide biliyor musunuz? Siz köşenize çekilmişsiniz, kişi köşesine çekilmiş ve burada hayatı ve ilişkiyi sorguluyor. Ben nerede hata yaptım? Neden şu anda mutsuzum? Neden bu şekilde davrandım? Neden üçüncü kişiyi hayatıma aldım? Ya da neden bu kadar çapkın, flörtöz bir enerjideyim? Neden hayatımdakinin değerini bilmiyorum? Aslında burada bir sorgulama durumu başlamış bakın. Ve burada bu sorgulamayı yapması için de zaten hani ihtiyacı olan şey sizinle olan durumun tam anlamıyla sonlanmasıymış. Yani burada ancak hani ilişkiniz bitecek, kişi ancak bunları fark edebilecek, bu şekilde bir enerjiye gelebilecek. Çünkü burada tam merkezde de şunu diyor, ben düşünüyorum ve düşündükçe aslında senin diyor bak değerini fark ediyorum. Senin ne kadar benim için çabaladığını, didindiğini, uğraştığını ve benim için gerçekten hem maddi hem manevi anlamda büyük bir bolluk sağladığını daha yeni fark ediyorum. Ve aslında şu anda böyle sizi merak ettiğini, gizliden gizliye de bir stalk enerjisine girdiğini söyleyebilirim. Bu arada bu üçüncü kişi durumu da merak etmeyin, sonlanmış. Yani şöyle, hatta çok da yakın bir süreçte muhtemelen hani 3 gün öncesine kadar yaşanmış olan bir durum olabilir. Çünkü burada aslında hani arasındaki durum da aralarındaki durum da ya da şu anda haberiniz yoksa 3 gün sonra bakın burada haber alabilirsiniz ama hani kişiyle aralarındaki durum aşk üzerinden değil ya. Hani daha böyle nasıl söyleyebilirim? Hani kişi evet hem duygusal bir boşlukta hem de böyle hani çevreye sanki bir şeyleri kanıtlamaya çalışıyor. İşte bak ben elimi sallasam elisi, öyle de mutluyum, sen olmasan da mutluyum. Hani bir noktada da burada aslında bunu kasıtlı olarak da size yaptığını da söylüyor ama hani böyle aslında sadece kaçtığı şey kendisine olan sevgisi. <clears throat> Yani bu insan maalesef ki sevgi konusunda büyük bir eksiklik yaşayan ve bazı şeyleri kabul etmekte zorlanan bir insan arkadaşlar.
<sighs> Zaten bakın şu anda aslında merkezde de şu var. Düşünüyor dedim ya, yani burada evet fark ediyor bir şeyleri ama devamında da aslında kişiyi bekleyen büyük bir özlem, büyük bir konuşma isteği. Çünkü burada aslında hatasını fark ettiği noktada şey fark edecek. Ya ben ne yapmışım aslında, yani gerçekten büyük bir hayatımdaki en büyük bana değer veren insanı kaybetmişim. Hani bunu ben kendime nasıl yapabilirim? Bunu ben karşı tarafa nasıl yapabilirim dediği enerjiden sonra burada yeniden bir araya gelme isteği. Yani burada artık özlem duygusu birazcık kişiyi sarabilir, tamam mı? Hani burada şey moduna geçecek bir anda çünkü. Hani biz seninle ılımlı ilişkiler yaşıyorduk. Başta her şey güzeldi ama benim yaptığım hata doğrultusunda bu şekilde oldu. Vesaire vesaire. Hani burada sanki suçunu örtbas etmek isteyebilir. Birazcık daha böyle kapatmak isteyebilir. <clears throat> Onu söyleyebilirim. Ve bunu hani aldırış edip etmemek de açıkçası birazcık hani sizin enerjinize kalmış diyebilirim. Yani sizin kararınıza kalmış diyebilirim. Çünkü burada aslında şu anda dedim ya, üçüncü kişinin varlığı var. Ve zaten bundan dolayı siz de bir zamandır büyük bir kıskançlık, hani büyük bir aslında kişiye karşı öfke durumunuz da oldukça var diyebilirim. Şimdi burada aslında kişi ne istiyor biliyor musunuz? Sen neden bu şekilde yaptın diye baktığımda diyor ki ya bak ben diyor özgürlüğüme düşkünüm. Kimse beni sarmasın, kimse bana karışmasın, kimse benim modumu düşürmesin, sıkmasın, dışarı çıkmak istediğimde çıkayım. Ve sanki diyor ben bu ilişkide birazcık diyor kısıtlanmış hissettim kendimi. Birazcık daha hani sanki burada ya kendimi birazcık daha nasıl söyleyebilirim, soyutlanmış hissettim. Yani sanki böyle bir kapalı kutu gibi olduğunu düşünmüş. Bakın bu çok önemli. Ve burada hani en azından sanki hani sizin onu çok belki baskıladığınızı, belki bazı konularda büyük bir sıkıntıya soktuğunuzu düşünmüş olabilir. Çünkü kişi de hani şu anda gördüğüm kadarıyla aslında büyük de bir kafa karışıklığı hakimiyeti var. Yani burada hani sanki sizinle ilgili gerçekten büyük bir plan yapmış. Gerçekten hani geleceğe yönelik atılımlar, planlar yapmış. Ki keza siz de aynı şekilde. Ama burada işte bu durum çok fazla istediğiniz gibi ilerlememiş ve hani şu anki süreçte de aslında kişiye baktığım kadarıyla da şimdi şunu söyleyeyim, çok büyük bir pişmanlığı yok bakın. Hani hala aslında kişinin aşması gereken, düşünmesi gereken bir takım problemler var ve henüz bunları aşamadığını söyleyebilirim. <clears throat> Birazcık daha kart ekleyelim.
Çünkü burada bakın diyor ki <clears throat> sanki bak diyor bu ilişkide diyor tek taraflı bir çaba vardı. Yani hani sen daha çok çabalayan taraftın ve burada diyor ben birazcık daha sen kendimi geri çekilmiş hissediyordum. Yani burada aslında size bir noktada layık olamadığını, istediğiniz gibi bir şekilde bir ilişki yaşatamadığını da fark etmiş. Yani o tarzda bir enerjide açıkçası ama şu anda şöyle bir süreç var aslında. Evet, hani üçüncü kişi enerjisi şöyle, evet sonlanacak ama burada kişinin çevresi çok kalabalık. Yani sürekli bir üçüncü kişi durumu. Çünkü bakın hala diyor ki arada giren bir üçüncü kişi enerjisi, kara kedi enerjisi ve burada sürekli sizin birlikteliğinizi kıskanan, birlikte olmak, yani birlikte olsanız bile bunu istemeyen insanlarla aslında bu kişinin çevresi dolu. Şimdi bu arkadaşlarıdır, eş dosttur, sizin tanıdığınız kişinin ortak arkadaşlarıdır. Ama tam anlamıyla işte kişinin burada birazcık daha arkadaş çevresinin de temiz olmamasından aslında kaynaklı diyebilirim. Öte taraftan şunu söyleyebilirim. Evet, kişi geri dönüş yapacak size karşı. Yani burada ne olursa olsun hala o içini rahatsız eden durumlar var ya şimdi kişinin. Hani burada pişman, tam olarak o pişmanlığı hissedemese de bir özlem durumu, değerinizi anlama durumu ve burada bir hata, büyük bir hata yaptığını fark ettiği bir süreç aslında önümüzdeki günlerde bekliyor. Ve en önemlisi burada ortak bir arkadaşınız var ise burada onun aracılığıyla böyle dikkat edin. Şöyle 7 gün içerisinde bir yoklama çekebilir size, tamam mı? Hani bir merak durumu, işte hani arkadaşı gelir sizin ağzınızı arar, işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasıl gidiyor şeklinde. O şekilde bir durum olacak ama arkadaşınız yoksa da burada bunu kendisi de yapabilir. Çünkü burada aslında bir şey var. Hani ne kadar bakın mantık odaklı düşünse de, mantık yürütse de aslında kişi sizden ayrı kaldığı süre boyunca bu kadar yanlış hamlelerini yapmaya devam ederse onun ulaşabileceği tek şey duygusal boşluk hissi. Yani burada asla mutlu olamayacak ve aslında kalbini dinlemediği için de sizi burada sevdiğini hissedemeyecek. Çünkü burada dediğim gibi bir kabullenme noktasına gelmesi gerekiyor ve bunu yapmadığı süre boyunca da hani burada hem kişi adına hem sizin adınıza birazcık daha böyle şey olabilir. Zor zamanlar olabilir ama iş kişide bitmiş. Bunu unutmayın kesinlikle. Çünkü burada bakın ortak enerji ne biliyor musunuz?
Ortak enerji şu. Ben diyor, yani siz de aynı şekilde senin yanında kendimi güçlü, güvende, yani o kadar diyor hani korkusuzca diyor teslim edebiliyorum ki kendimi sana, hiçbir şeye ihtiyacım yok. Hani hiçbiriyle olduğumda diyor ben bu enerjiyi hissedemiyorum. Hiçbir şekilde yani kafamı karıştırmıyor bir şey ama yani ben öyle bir insanım ki hiçbir şekilde ne sevginin ne aşkın değerini bilmem. Burada evet hani sadece karşımdakini üzerek bir şeyler yaşamış olduğunu söylüyor ve aslında bundan da kendine kızıyor. Bakın ilerleyen süreçlerde de bu yaşanacak. <clears throat> Hatasını fark ettiği noktada hani utanç duygu durumu var. Yani bir utanç duyma, kendine böyle bir kabuğuna çekme gibi durumlar yaşanacak. Ve bu süreçte birazcık daha şey yaklaşabilir hatta. Hani ben yüzüm yok sana karşı, nasıl konuşurum, işte nasıl iletişim kurarım, nasıl yazarım bilmiyorum. Ama hani minik de olsa gerçekten bu pişmanlığımın farkına varmanı istiyorum. Ve hani o şekilde bir atılımla da gelebileceğini zaten söylüyorum. Şimdi peki ne olacak, ne bitecek devamında, nereye doğru gidecek diye şöyle bir enerjilerden de alalım. Şimdi enerji kartlarımız diyor ki kişi şu anda zaten diyor bak yoğun bir psikolojik bir boşlukta. Yani burada ruhsal olarak aslında yaralı olduğunu, keyfinin olmadığını, ilişkisel anlamda birazcık daha zamana ihtiyaç olduğunu ve aslında burada birazcık da yardıma ihtiyaç olduğunu söylüyor. Hani belki şu anda genel anlamda da aslında ruhsal hayatının çok iyi gitmediğini ve burada istese de istemese de şu anda yapmış olduğu davranışların aslında sağlıklı bir davranış olmadığını fark edeceği günlerde ve enerjilerde bakın. Yani şu anda tam böyle o enerjide <clears throat> ve bunu yaşattıran en büyük durum da aslında sizinle olan durumun sonlanması bakın. Yani sizin hani kişinin hayatından gitmeniz ya da kişinin sizi bırakmış olması aranızda yaşanacak bu durumu birazcık daha zorlaştırmış. Yani kişi burada aslında birazcık hayattan darbe yemeye çalışıyor şu anda. Hani birazcık daha böyle nasıl bir enerji diyebilirim? Ya hani ben bunu nasıl yaptım? İşte ben bunu yapmamalıydım. Daha işte sana karşı layık olmalıydım gibi bir enerjide.
Şimdi muhtemelen bu kişi sorumluluk da almadı. Dediğim gibi zaten fazlasıyla aslında pohpohlanmayı seven, ki en azından gidişat odaklı da ki yakın geçmişte de yani kişi daha çok ilgi bekleyen bir enerjide olduğu için hani muhtemelen burada çok fazla zaten şeye girmedi. Çabaya girmedi. Hani sen bana sorumluluk al, sen benim için çabala. Ve burada hani bu yapmış olduğu hataları hep böyle üst üste gelmiş ve kişi hani burada şu anda sadece sizinle olan ilişkisinden uzaklaşarak yani bir bakıyor, dönüp bakıyor. Ya bu nerede? Ya ben ne yapmışım da bu hayatımdaki insanı uzaklaştırmışım? Hani sadece sorumluluk mu almam gerekiyordu? Yaptığım hatalarla yüzleşmem mi gerekiyordu? Dediği bir durumu da düşünüyor. Bir de şu tabii ki en önemlisi, şu anda yaşamış olduğunuz süreç bakın kadersel bir süreç. Yani ya bundan sonra aslında çok kötüye gidecek ya da aslında bir toparlanma evresine gidecek. Ama şunu söyleyebilirim ki buradaki enerjiye dayanarak kişi bazı şeyleri fark edecek yani. Hani burada bu şekilde kalmayacak, sorumluluk sahibi olacak, toparlamaya çalışacak birazcık daha. Çünkü artık sevilen kişi siz olduğunuz için kişi de kalbini artık çok fazla dinleyemiyor. Bunları çözmesi gerekiyor. Yani mantığını değil, kalbini toparlaması, kafasını toparlaması gerekiyor. Ve hani gördüğüm kadarıyla da hani bu şekilde bir enerji durumuna zaten girecek. Bakın fedakarlık da yapacak, size karşı sevgisini de gösterecek. Bakın burada artık sürekli verici pozisyona gelecek ki burada aranızdaki bu süreç 2 hafta sonraya kadar, yani 2 haftalık bir süreç evet bu şekilde belirsiz geçebilir. Ama en önemlisi 2 haftadan sonraki süreçte siz bu kişinin fedakarlıklarını, yaklaşımlarını, yani o verdiğiniz emeğe gösterdiği karşılığı <clears throat> bulacaksınız. Yani çünkü burada büyük bir hayal kırıklığı yaşanmış bu konuyla ilgili bakın. Yani bu konular üzerinde fedakarlık yapmamış başta da olduğu gibi genel olarak siz adamışsınız kendinizi bu ilişkide ve tek taraflı bir çıkar ilişkisi olmuş bakın. Hani o yüzden kişinin zaten şu anda bunları birazcık daha hani kendine odaklaması da çok normal. Yani bu şekilde olmaktan, yani verici olmaktan çıkın, alıcı pozisyona gelmeniz gerekiyor. Dişiller için konuşuyorum. Birazcık daha tabii bu eriller için de geçerli. Birazcık daha alıcı pozisyona gelin. Hani kişiyi kaybetmek adına kendinizi de kaybetmeyin. Yani burada kendi özgürlüğünüz, kendi özgüveniniz her zaman çok daha ön planda olsun. Çok daha sağlıklı olsun ki sonradan ancak hani o şekilde toparlayabilirsiniz bu durumu.
Yine dayanamadım. Üstlerine birazcık daha Katina çekelim. Son kez. Peki gidişatta ne olur? Kişi geldi, özür diledi. Oldu ki barıştınız. Barışır mısınız? Nereye doğru gider bu ilişki durumu? Şimdi şunu söyleyeyim, merak etmeyin öncelikle. Yani burada hani aranızda kara bulutlar olsa bile aslında burada iki tarafında gördüğüm kadarıyla belli başlı durumlardan ders alacağını söyleyebilirim. Bakın zaten çok güzel bir kalp, ilişki başlangıcı, toparlanma durumu, bu sürecin artık sonlanıp yerine uzun vadeli bir ilişkiden bahsediyor. Bakın. Çok güzel, yani artık bu sessizlik geçecek. Yani bu durumda birazcık daha kişi kendini fark edecek, hatalarını fark edecek. Ve burada hani sonuç olarak evet barışırsınız ve burada uzun vadeli bir ilişkiye tekrardan devam edersiniz ama burada diyor ki o kara bulutlar diyor bak diyor etrafında dolaşabilir. Buna dikkat et diyor. Neden? Çünkü kişinin hala dürüst olmayan belli başlı durumlara, tavırlara girme ihtimali var diyor. Ki bu hani geçmişinde dediğim gibi üçüncü kişi enerjilerinden bahsediyorum. Bunlara birazcık ayak uydurmanız gerekiyor. Ki özellikle önümüzdeki günlerde zaten hatta bir dahaki ayın 30'u yüksek ihtimalle yine bu kişiyle ilgili geçmişinde yaşamış olduğu ya da sizinle ilgili ilişkisinde yaşamış olduğu, söylemiş olduğu belli başlı yalan durumları ortaya çıkma olasılığı da çok çok yüksek. Çünkü kişi zaten tam bir gamha, tam bir aslında ciddiyetle işi olmayan, ilişkiyle işi olmayan flörtözün teki, umursamazın teki. Hani bu insana demem o ki ilişkiye devam etseniz bile kesinlikle %100 güvenmeyin. Sağ solu belli olmaz. Çok da şeydir, şüphecidir. Yani burada evet çok kendisi umursamazdır ama karşı tarafa da çok şüpheci yaklaşır. Buna dikkat edin. Hani böyle evet başta böyle toparlıyormuş gibi yapabilir. Sizin için uzun vadeli çabalayabilir. Ama kişiden tam anlamıyla güven almayın asla. Çünkü dediğim gibi burada her an kendini değiştirebilir. Her an kişiyle ilgili bir durum ortaya çıkabilir. Çünkü kişinin gündeminde zaten şu var. Bakın. Şöyle bir şey alabilirim ben buraya ya. Çünkü bakın burada da dedim ya bir kılıç üçlüsüyle bir aldatma durumu. Şimdi burada aslında şu var.
İyi ki Katina çekmişiz. Katina her şeydir. Uzun vadeli bir yatak ilişkisi olabilir bu insanın. Uzun vadeli bir ilişkisi ama tam olarak yatak ilişkisi. Yani böyle yasak aşk insanıyla bir ilişki durumu uzun süredir. Hani böyle ayda bir kere gittiği, bilmem ne yaptığı, o tarz durumlarda yaşadığı, en azından böyle günübirlik takıldığı insanlar değil. Daha çok böyle yatak enerjisi, yatak ilişkisi den bahsediyorum. Bu tarz bir durum var. Ve burada hani size gelse bile bu insanı tam olarak hayatından silemeyebilir. Belki de yakalayacak olduğunuz durum bu. Bir ay sonra yaşayacağınız olduğunuz durum bu. O yüzden gözünüzü açın. Kişiyi kontrol edin. Çünkü burada bakın yanlış kişiyi sevdiğinizi düşünebilirsiniz bir anda. Sanki bu kişiye şans verdiğiniz için bir anda böyle yelkenleri suya indirip nerede hata yaptım? Keşke işte şey vermeseydim, şans vermeseydim. Keşke burada kendimi dinleyip önüme baksaydım, duygularımı dinlemeseydim. Yani burada aslında sizi bekleyen bir pişmanlık durumu da var. O yüzden bakın kartların tavsiyesi şu. Şu anda tamam, belki çok tatlı bir kadınsınız, çok tatlı bir insansınız ama birazcık daha artık sinsi oynamaya başlayın. Yani sinsi olun, kurnaz olun, her şeyin farkında olun ama göz açtırmayın insanlara. O şekilde bir enerjide olmak zorundasınız. Ancak hani o şekilde burada devam edebilirsiniz hani bu duruma. Çünkü kişinin burada evrilip gelişmesi, değişmesi gerekiyorken hani bu şekilde dediğim gibi bakın hani üçüncü kişilerin ortama girmesi, kişiyi dolduran üçüncü kişiler, işte fareler, tilkiler, yalanlar, dolanlar derken burada hani etkilenme potansiyeliniz çok yüksek. Hani bir bakmışsınız çok böyle sağlam olmayan bir ilişki ortaya çıkmış olabilir. Yani o yüzden çok böyle açıkçası hani sallantılı bir ilişki durumu var. Onu söyleyebilirim gidişatta da. Hani tam böyle hani sıfıra sıfır çıkabileceğiniz bir durum değil ama değişebilir. En önemlisi kişinin burada birazcık daha o pişmanlığı, her şey kişide. Yani burada artık o üçüncü kişileri çıkarıp sizinle devam ediyorsa zaten bunları şey yapmaması gerekiyor, unutmaması gerekiyor. O yüzden hani o şekilde davranırsanız siz de kişiye göre bir noktada daha böyle alıcı konumuna geçerseniz, kişiden bir şeyler beklerseniz bence çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi şey yapalım. Bu kişi şu anda bize ne söylemek istersin? Aklımızdaki bu kişi Gelmek istedi, gelsin. Şöyle 3 tane çekelim. <clears throat> Biraz uzun oldu. Kabul seninle karşılaşınca pek çok anlamlı duyguyu da hatırladım. Fakat hayatımda bazı dengeleri sağlamam gerekiyordu. Bu sebeple karşıma çıkan fırsatlar senden yana olmayan seçimler yapmamın yolunu açtı. Size de göstereyim. Sadece duygularımın peşinden gidebilecek kadar konfor alanım yoktu. Geleceğim adına önceliğe kendimi almak zorundaydım. Bu sebeple de ben kendime yeni bir yol izledim diyor. Ne başkaları ne de beni ne de kendini suçlama. Kimse kimseyi bile isteye incitmedi. Canımızı yakan şey beklentilerimizdi. Ortak müşterekte buluşamadık. Ben sen olmana izin veriyorum. Sen de benim ben olmama izin ver. Birbirimizi böyle sevelim. Kendimizden vazgeçmeden diyor ama flörtleri, çapkınlıkları da bir yana kendisinin <laughs> diyebiliriz. O şekilde bir açılımdı. Şifa olsun diyelim. Umarım herkes yolunu güzel bir şekilde bulabilir. Sonraki videolarda inşallah görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Destek olmayı da unutmayın bu arada. Yorumlara yazmanızı, okumanızı bekliyorum, dinlemenizi bekliyorum. En azından birkaç etkileşim verirseniz ben de burada olduğunuzu görmüş olurum. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok çok sevinirim. Çok öpüyorum sizi. Sevgilerle.